Okuma kuralı bu şekilde, aslında temeli burada. Basit kelimeler üzerine inşa edilmiş. Türetilmiş kelimelere geldiğimizde durum biraz renkleniyor. Heyecan katıyor ve Hollandaca durağan bir dil değil, gerçekten bulmaca tadında bir dile dönüşüyor. Bulmacanın dilini öğrendiğimizde heyecan veriyor. Dolayısıyla bakalım birlikte. Afgeleide woorden türetilmiş kelimeler. Kelimeler iki türlü türetiliyor. Met de voorvoegsels, yani kelimelerin önüne ilave olan eklerle. Onlar da iki türlü. Biz ayrılamayız kardeşim ekleri var. Biz yerimde durmayız ekleri var. Böyle iki tane farklı tıynette ekler var. Allah'tan bir grubu çok az, onları bir bakışta tanırız zaten. Olan diğerlerini de zaten işin eğlence kısmı. Diğeri de achtervoegsels. Kelimelerin sonuna ilave olan ekler. Voegen fiil olarak eklemek demek. Voegsels ek demek. Voor ön, ön ek demek. Bu da achter, arka, arka ek demek. Bu şekilde. Şimdi tek tek göreceğiz bunları. Zaten bildiğimiz, özellikle geniş tabanlı günlük okuma yapan bizler için kelimeleri görüyoruz, biliyoruz. Anlamlarını bilmesek bile önemli değil. Kelimeleri bildiğimiz bu şekli bize inanılmaz bir konfor ve vakti geldiğinde de inanılmaz hızlı bir şekilde kelime öğrenme fırsatı veriyor bize. Çünkü kelimeyi defalarca görmüşüz. Anlamını bilmiyorum, gam değil. Yani anlamına dokunduğum an o kelimenin işi bitmiştir. Biiznillah. Evet, biz ayrılamayız eklerimiz B, H, R, her, ont, per. Kelimenin başındayken fır diye okunuyor. Fır fırdan aklımızda kalsın. 4-5 tane kelime var. Van. Onları da göreceğiz zaten. Şimdi burada eenvoudig kelimesini biliyorum ben. Nasıl biliyorum? Bu kelimeleri bilirsem biliyorum. Başında bunlar yoksa muhtemelen o kelime basit bir kelimedir. Bunlar da az. 2, 4, 6 tane. Van'ı da sayarsak 7 tane ki o saymasak da olur onu. 3-4 tane kelimeye geliyor dedik. Şimdi bunlar hem kelimenin ilgili bir anlam katıyor hem de okunuşu bağımsız. Şimdi okumaya tepeden inmiş bizler için de hece nereden kopuyor, nereden doğuyor bunları bilmek de önemli. Yani kelime B, E ile başlamışsa bunu hani yukarıda öğrendiğimiz kurala göre bijdenken değil de, çünkü bu ayrı bir örnek. Bunu B diye kilitliyorum. Sonra denken. İki sessiz var. D uzamayacak. Bedenken, belang, bestuderen. Burada iki tane E var. Yabancı kelimeler Hollandaca'ya geçtiğinden dolayı biraz farklılık arz ediyor. Onlar da i'ye dönüşüyor. Bestuderen, betekenis. Uitzonderlijk, yani istisna olan durumlar var. Mesela bedelaar. Bu dilenci demek. Sosyal hayatta dilencilik de istisnai bir durum zaten. Yani kurala uymasa da olur. Bevel kurala uyuyor fakat buraya koymuş olduk. Onu da çünkü beyful diye okuma eğilimimiz oluyor. Bu emir demek. Bevel. Evet, bu bezig. B zıh değil, bezig. Meşgul demek bu da. Bunlar istisna olmakla beraber genelde B'ler B. Yani stomme E diye de geçiyor bu. Yani B.
I. I diyorlar. I da desek bizdeki I'yı kurtarıyor durumu. Ama kendimiz o kategoriyi geçtikten sonra diğerini uygulasak nurun ala nur. Evet, B, H ikisi de aynı okunuyor. Bu da H. H, weten. Şimdi şöyle bir konfor da veriyor bize bu. Biz B'yi attığımızda anlamlı bir kelime var burada. Yani B'yi attığımda veya H'yi attığımda, çünkü basit bir kelimeye ilave edilip yeni bir kelime oluşmuş. Bunun da farkında olduğumda ben aslında bilinçli bir şekilde yeni bir kelime öğreniyorum. Fark ediyorum onu. Evet. Geweten. Bakın burada T bir tane, yine kural uygulanıyor. H hesaba katmıyoruz. O bağımsız bir hece. Yukarıda öğrendiğimiz kuralı uyguluyoruz. Geacht, gevaarlijk, gevallen. Evet, er ve her ikisi de düz okunuyor. Yani ekstra bir ses yok. Er, her. Erkennen, erboven, eraan, erachter, herhalen. Bakın yine A iki tane oluyor çünkü bunlar ön ekler olduğu için kuralı uyguluyorum. Herbergen, herbouwen, hergebruiken. Ont, ont diye okunuyor. Ontbinden. Binden bağlamak, ontbinden açmak. Ontbranden tutuşturmak demek bu. Ontdekken, dekken kapatmak, ontdekken keşfetmek. Yani örtüyü açmak. Yine ont benim bağımsız hecem, kuralımı ondan sonra uyguluyorum. Bir tane K var, E uzamıyor. Dekken. Evet. Ver eki kelimenin bu şekilde içindeyse fır diye okuyor. Verschil, verschil. Şimdi ilk öğrendiğim zamanlarda bunu fark edince bunu attım. Schil ne diye baktım. Kabuk. O kadar anlamlı geldi ki bana verschil fark demek. Kabuk ya dedim, zaten fark kabukta. Hakikatte bir fark yok. Hem kimyacı olarak hem hakikatte de yok yani. Her şey atomdan müteşekkil olması yönüyle farklı değil. Her şey aynı ama kabukta farklılık oluyor. Dolayısıyla hem kabuğu öğrendim. Muz kabuğu derken de schil van de banaan. Buradan aynısı kullan. Patates kabuğu. Yani bu kelimelerin başlarındaki ekleri çıkarttığımızda nur topu gibi yeni bir mana olduğunu görmemiz hızlı kelime öğrenme fırsatlarımızdan biri. Veranderen, verkeren. Evet. R bir tane, E iki tane oluyor. R'den dolayı E'ler i'ye dönüşüyor. Bulmaca da değil de nedir Allah aşkına? Verkeren, bulunmak demek bu. Verklaren, açıklamak. Evet, van üç tane kelime var benim denk geldiğim. Wandelen bunlardan değil, mana olarak uymadığı için koymadım. Wandelen da var. Wanhoop, hoop ümit, bu ümitsizlik demek. Daad hayırlı iş demek. Wandaad şer demek. Trouwen günümüzde çok geçiyor, haberlerde denk gelmişsinizdir. Wantrouwen güvensizlik demek. Sadakat demek. Trouwen bu güvensizlik demek. Evet, biz ayrılamayız ekler ayrılmıyor ve bunların şöyle bir avantajı da var. Perfektum yapılırken bunların başına ayrıca h eki gelmiyor. Hem okumamızı kolaylaştırıyor hem gramerin öyle bir altyapısını bize hazır ediyor.